Baba.
Gel oğlum. Alp, sen Seyran'la görüşmeye başladıktan sonra bu kadın iyice senden yüz buldu. Ya onu sen durdurursun ya da ben ne yapacağımı bilirim.
Tamam baba, ben konuştum onunla. Bir daha böyle bir şey olmayacak.
Oğlum bak, beni yanlış anlama. Ben senin iyiliğini istiyorum. Bu kadın yüzünden ailemizin başına olmadık şeyler gelsin istemiyorum. Onunla görüşmemelisin.
Şu aşamada onu yalnız bırakamam baba. Yok yani benden başka kimsesi yok. Çok zor durumda. İnan bunu toparlayacak. Gerçekten.
Oğlum beni anlamıyor musun? Sana yanlış yoldasın diyorum.
Baba konuşalım dediğin şey bu muydu?
Pekala. Anlaşıldı. Alp Karahun. Bu konuda sana son ihtarım. O kadınla görüşmeyeceksin. Bu kadar.
Ben işimin başına döneyim.
Tamam hayatım, tamam görüşürüz. Görüşürüz, tamam. Tamam canım. Ay, geleceğinden haberim yoktu. Dur, dur hemen mutfağa haber vereyim. Akşam yemeğine kalıyorsun değil mi?
Yok, çok isterdim ama biraz işlerim var, benim çıkmam lazım.
Tamam peki. Neyse. İnan senin bu çalışma azmini çok takdir ediyorum. İnsan işinin başında olmalı tabii. Yani herkesin dilindesiniz.
Öyle mi?
Evet, dilden dile yayılmış. Hatta Seylan Hanım'ın rezaleti restoranın şanının önüne geçmiş. Ama hiç takma kafanı. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Türkan anne, bence annemle ilgili benimle konuşmamalısınız. Hatta kendisiyle de konuşmamalısınız.
Senin iyiliğin için bu konuşmayı yapmak zorundaydım Alp'ciğim. Çünkü sen benim oğlumsun. Emir'den hiçbir farkın yok benim için. Kariyerinde emin adımlarla ilerlerken küçük çakıl taşlarının ayağını kaydırmasını istemiyorum. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun herhalde.
Uyarılarınızı dikkate alacağım Türkan anne. İyi günler.
Bugün bir ziyaretçim varmış holdingde.
Bakıyorum kuşların hiç boş durmamışlar.
Şimdi konumuz bu değil. Bu Seylan denen kadının yeniden ortalarda görünmesi hiç hoşuma gitmiyor.
Evet ama bu galiba biraz da senin suçun. Onun evine gitmişsin. Bak Türkan, bu meselelerden uzak duracağına dair bana söz vermiştin. Niye gidip o kadını kışkırtıyorsun?
Bana o kadını savunmayacaksın herhalde. Evet gittim. Gittim. Ona ailemden uzak durmasını söylemek için gittim. Özellikle de Alp'ten. Alp'i bana karşı doldurmasını istemiyorum. Evet, çünkü bunu yapabilecek bir kadın o. Sen şahitsin Alp'e annelik yapmak için ne kadar çabaladığıma. Bunu söylemek zorundaydım. Emin ol, bu benim için hiç kolay olmadı.
Bak Türkan, eski çamlar bardak oldu. Bu meselelerin üzerinden çok zaman geçti ve yeniden açmanın hiçbir manası yok. Üstelik ikinizin arasındaki bu beyhude çekişmeden oğlumu kaybetmek niyetinde değilim. Şimdi merak etme. Alp vicdanlı çocuktur. Senin ona yaptıklarını unutmayacaktır. Ama nihayetinde Seylan onun...
Seyran onu dünyaya getiren kadın.
Hı. Dünyaya getirdiği gibi keşke baksaydı da. Part-time annelik olmaz. Öylece bırak git. Sonra yıllarca ortada görünme. Günün birinde de ayakta duramayacak halde geri dön. Olmaz öyle. Alp'in o kadınla görüşmeyeceğinden emin misin?
Görüşmeyecek. Lütfen artık sen de bu konuyu daha fazla büyütme.